Hadi gelin insan psikolojisinin o en karanlık ama bir o kadar da merak edilen dehlizlerine girelim. Konumuz insanları okuma sanatı. Belki patronunuz, belki sevgiliniz, hatta belki de en yakın sandığınız arkadaşınız. Biliyor musunuz, çoğu insan kelimeleriyle bir şey söylerken bedenleri ve bilinçaltları bambaşka bir gerçeği haykırır. İşte bugün o maskelerin arkasını nasıl göreceğinizi, o çığlıkları nasıl duyacağınızı öğreneceksiniz. Şimdi size insanların farkında olmadan ya da kasıtlı olarak kullandığı o güçlü psikolojik teknikleri anlatacağım. Ama baştan uyarayım. Bu bilgileri bir kez öğrendikten sonra dünyayı bir daha asla eskisi gibi göremeyeceksiniz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. İlk olarak ikna ustalarının bizim doğal psikolojik eğilimlerimizi nasıl kullandığına, o görünmez ipleri nasıl oynattıklarına bir bakalım. Peki bu neden işe yarar hiç düşündünüz mü? Çok basit. Çünkü beynimiz tutarlı olmayı sever. Bir kere evet dedik mi, o yolda devam etmek, kendimizle çelişmemek isteriz. İkinci evet bu yüzden çok daha kolay gelir. Mekanizma aslında çocuk oyuncağı gibi. Önce asla hayır diyemeyecekleri küçücük bir iyilik istiyorsunuz. Onay geldiği an işte o zaman asıl istediğiniz büyük adımı atıyorsunuz. Ve işte bu tekniğin ne kadar acımasızca etkili olduğunun kanıtı. Araştırmalar gösteriyor ki ilk küçük eveti kopardıktan sonra asıl büyük talebinizin kabul edilme olasılığı tam %400 artabiliyor. Rakam şok edici değil mi? Beynimizin bir başka zaafı daha var. Hiçbir şeyi tek başına değerlendiremeyiz. Sürekli karşılaştırma yaparız. Yani bir şeyin değeri ondan hemen önce gördüğümüz şeye bağlıdır. İşte bu ilke tam olarak bu zayıf noktamızı hedef alır. Bakın, sistem nasıl işliyor? Bir satıcı önce size fahiş fiyatlı absürt bir ürün gösteriyor. Tabii ki reddediyorsunuz. Hemen ardından aslında size en başından beri satmak istediği çok daha makul fiyatlı ürünü gösteriyor. O ilk korkunç tekliften sonra bu ikinci teklif size nasıl görünür? Adeta bir hediye gibi. Tamam, şimdi vites değiştiriyoruz ve çok daha gizemli bir alana giriyoruz. Unutmayın, kelimeler yalan söylemek için vardır ama beden, işte o, çoğunlukla gerçeği fısıldar. Şimdi size birinin iç dünyasını ele veren 3 kilit sinyalden bahsedeceğim. Bu sinyallerin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Neredeyse tamamen bilinç dışı olmaları. Yani kontrol edilemezler. Birinin size bakarken göz bebeklerinin istemsizce büyümesi, sizden ya da anlattığınız şeyden heyecan duyduğunun, ilgi duyduğunun en net işaretidir. Ama tam tersi, göz bebekleri küçülüyorsa, bir iğne ucu gibi oluyorsa, bilin ki o an savunmaya geçmiştir veya konudan hiç hoşlanmamıştır.
İşte size altın değerinde bir bilgi daha. Bir insanın en dürüst yeri neresidir biliyor musunuz? Ayaklarıdır. Evet, yanlış duymadınız. Birisi tüm bedeniyle size dönük olabilir, gülümseyebilir, başını sallayabilir ama o ayaklar çıkış kapısını gösteriyorsa bilin ki zihni ve ruhu çoktan odayı terk etmiştir. Gitmek için can atıyordur. Peki karşınızdakinin ilgisinin sadece arkadaşça mı yoksa biraz daha romantik mi olduğunu nasıl anlarsınız? İşte bir sonraki ipucumuz tam da bu hassas sorunun cevabını veriyor.
Normal, arkadaşça bir sohbette insanlar birbirinin gözlerine bakar, değil mi? Ama eğer karşınızdaki kişinin bakışları sürekli olarak gözlerinizden dudaklarınıza inip tekrar yukarı çıkan bir üçgen çiziyorsa, işte bu aranızdaki sosyal sınırların aşıldığının ve romantik bir ilginin başladığının çok güçlü bir işaretidir.
Geldik konunun en ciddi, en karanlık kısmına. Bazı insanlar manipülasyonu bir yaşam biçimi olarak benimserler. İşte psikolojide karanlık üçlü olarak bilinen bu kişilik tipleri manipülasyonu kişisel çıkarları için acımasızca kullanırlar. Kısaca özetlersek, narsistler hayranlık peşindedir. Makyavelistler güç ve kontrol ister. Psikopatlar ise sadece heyecan arar ve empati yoksunudurlar. Bu üçünün ortak noktası nedir? Hedeflerine ulaşmak için insanları birer piyon gibi kullanmaktan çekinmemeleri. Onları tanımak en iyi savunmadır. İşte bu, karanlık üçlünün en sevdiği silahlardan biri, aşk bombardımanı. Sizi bir anda dünyanın merkezine koyarlar, hayatınızda hiç görmediğiniz bir ilgi ve sevgiye boğarlar, ta ki fişi çekene kadar. Bu acımasız döngü kurbanı mahveder. Önce sizi göklere çıkarırlar, her şey mükemmeldir. Sonra hiçbir sebep yokken aniden o ilgi ve sevgiyi tamamen keserler. Ve siz o ilk harika günlere dönebilmek için çaresizce her şeyi yapmaya hazır hale gelirsiniz. Tuzağa düştünüz. Şimdi bir an durun ve kendinize dürüstçe sorun. Herhangi bir ilişkinizde, kendinizi hiç bu döngünün içinde, bir an bulutların üzerinde, bir an yerin dibinde hissettiğiniz oldu mu? Buraya kadar manipülasyonu ve manipülatörleri nasıl tanıyacağımızı konuştuk. Şimdi en önemli bölüme geldik. Peki onlara karşı nasıl manipüle edilemez hale geliriz? Nihai savunmamız ne olmalı? Ama bakın, şu nokta çok önemli. Size anlattığım tüm bu bilgiler başkalarına karşı kullanmanız için bir silah değil asla. Bu, sizi koruması için taşımanız gereken bir kalkan. Amaç saldırmak değil, sadece ve sadece kendinizi savunmak. Ve işte bütün bu anlattıklarımın özeti bu cümlede gizli. En büyük güç, en büyük zafer başkalarını manipüle etmek değil, kimse tarafından manipüle edilemez olmaktır. Farkındalık sizin süper gücünüzdür. Bir oyunu görmeye başladığınız an o oyunun piyonu olmaktan çıkarsınız.
Evet, şimdi sıra sizde. Size küçük bir görev veriyorum. Yarın herhangi biriyle konuşurken sadece ne söylediğine değil, ayaklarının nereye baktığına odaklanın. Bakalım ne göreceksiniz. Gördüklerinizi, fark ettiklerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Sonuçları merakla bekliyorum.